Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Herkese merhaba arkadaşlar. Gece yarısı bilgisayarda oyun oynuyorduk Emin'le ben.
Lan Kitty çık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlog videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere bir tost yapacağım. Mutfağa ben sürekli giriyorum. Böyle yemek falan yapıyorum kendime. Oyun videosu çekiyorduk. Zula videosu çekiyorduk bilgisayarda. Acıktık. Kameraman da Emin. Hoş geldin kardeşim.
Selamun aleyküm kardeş.
Aleykümselam. Arkadaşlar bugün dedim sizlere ben de bir tost yapayım. Bunu deneyebilirsiniz evde. Fazla uzatmadan geçelim o zaman.
Acıkmışım ha kanka, bayağı acıkmışım.
İnşallah beğenirsin kardeşim benim. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu arada bu video bence kanka yirmi bin like gelir.
Gelir inşallah.
İnşallah, haydi bakalım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar sucuk aldım ben marketten. Hani bazı malzemeler eksikti. İçine ben hindi salam kullanmayı düşünüyorum. Güzel oluyor diye düşündüm hindi salam. Ayrıyetten şöyle göstereyim. Bunu da Emin, bu da hindi salam. Bu da ama bunu koyalım. Biraz daha büyük.
Kanka aç bitir, tadı değişik olmaz mı? Hiç kullandın mı?
Bu tadı çok güzel arkadaşlar, biliyordur. Tavsiye ediyorum. Tereyağı kullanacağım arkadaşlar. Şöyle yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Bir de arkadaşlar ben pek tost yapmıyorum. Aranızda tost yapanlar varsa tosta normalde kaşar peynir kullanılır biliyorsunuz. Ama kategorilerden bunu marketten aldım. Bu kaşar peynir değil. Tost peyniri yazıyor. Bu kaşar peynir oluyor sanırsam. Şöyle göstereyim. Bir yakın çekim al kankam. Arkadaşlar kaşar peynir mi nedir bir yazarsanız yorumlara sevinirim. İçimin dilimli tost peyniri yazıyor. Kaşar peyniri yazıyor çünkü peynir bulamadık. Kaşar peynir kategorisine girdiğimde başka bir peynirler çıkıyor. Kaşar peynirler çıkıyor ama dilimlenmemiş. Bu dilimlenmiş diye aldım. Bunda da beyaz peynir yazıyor. İnşallah kaşardır kanka, erir merir.
Bence kaşar ya. Bak zaten görüntüsünden belli oluyor.
Kaşar.
Bak orada erimiş şurada.
Erimiş ama kaşar diye hiçbir kelime yazmıyor. Orada ben şüpheliyim ama olsun, bir deneyelim isterseniz. Marketten tost ekmeği aldım. Siparişi verdik, getirdiler. O zaman tost makinesini açmaya başlayalım. Arkadaşlar tost makinesini daha bugün aldım. Yani bugün aldım derken bir gün oluyor alalı. Açıyorum, bir deneme yapmıştık biz, dün yapmıştım. Malzeme eksikti. Evdeki malzemelerle bir şey yaptım ama şimdi marketten baya bir atom tostluk bir malzeme aldım. Onu deneyeceğiz sizinle. İsterseniz ben bir fişi takayım. Evet, bekliyoruz ısınmasını. Ona kadar isterseniz sucuklarımızı doğrayalım. Sucuk yer misin kanka sen?
Sucuk tabi yerim.
Ben sucuksuz yapıyorum da sana sucuklu yapacağım. Ya da ben de sucuklu yerim. Bu kadar yeter mi bize? Ben çok kullanmayacağım. Yine sucuk yetmezse ekleriz. Dilimlenmiş sucuk yoktu. O yüzden bulamadım. Bu arada ellerimi yıkadım arkadaşlar. Sabunladım. Siz de ellerinizi yıkayın arkadaşlar. Çünkü bu dönemler Harbi sıkıntılı dönemler. Ara ara böyle videolar atmayı düşünüyorum. Hatta bu videoya güzel bir tepki falan gelirse şey çekebilirim mesela. İçecek yapımı mesela. Robotta böyle içecek yaparım. Atom içecek. Sizi dinç tutabilecek falan yaparım. Yani kesinlikle yanlış bir şey koymuyorum arkadaşlar. Çünkü bu videoyu bilmiyorum kaç kişi izleyecek. Binlerce insan izleyecek. Kafama göre hani video çıksın diye içine her şeyi koymuyorum. Yarın öbür gün zehirlenebilirsiniz. Aynı şekilde ben de o yüzden neyse o abi, malzemeler belli.
Halil Bey, mutfağınızda neler var öyle?
Dediğim gibi çok az. Çok değil. Şimdi ekmekler çıtır olacak. Arkadaşlar ilk öncelikle ekmekleri böyle kızartın. üç üç koyacağım. Şimdi bu ekmeklerin hafif böyle bir kızarması lazım. Çünkü bu ekmekler çok yumuşak. Çıtır olması lazım. Çıtır seviyorsun değil mi?
Çıtır kanka, güzel.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bir de bir salamımızı açalım. Ben gerçekten hindiyi çok severim. Hindi tavuk yerim. Evde de yiyorum. Mesela hindi eti falan güzel oluyor. Gerçekten tavsiye ederim size. O yüzden bugün hindi salam kullanmayı tercih ettim. Pirinç salam da olabilir ama hindi daha güzel diye düşünüyorum. Sizler de bir şey yapın. Zaten ünlü olan sponsorum değil bu arada. Göstereyim yani ne olacak abi öyle şey.
Sponsorlukları da bekleriz yani.
Hindi salam. Aç bu bile Pınar'ın satılanlar bile hindi salam deneyelim. Hatta biliyorsun belki tadını. Bir tane deneyeyim mi?
Ver. Dene baba.
Şöyle. Çok güzel. Anlatmak istediğim olay ne? Şurada kızarmalar görünüyor mu kamerada?
Dur bakayım. Gözüküyor.
Bak sarılıkları görüyor musun? Arkadaşlar bu gerçekten kızarırsa çıtır olur. Yağlı yağlı.
Kanka biraz daha mı tereyağı sürseydin?
Yok, sucuklarda falan zaten bayağı içinde yağ olduğu için sucuğun o onu karşılıyor diye düşünüyorum. Çok da yağlı olursa şöyle sarı şeyler olur İçinde, o zaman da içiniz geçer arkadaşlar, böyle nefesiniz daralır. Çok yağlı şeyler yemeyin. Tamamdır abi, ben tost ekmeklerimi alıyorum. Abi şöyle aldım. Yeter mi altı altı?
Yeter.
Yeter değil mi? Sen yersin, ben, ben yemem de hani en azından haram olmasın diye dedim. Şimdi buna tereyağı sürmeyeceğim. O içindeki buraya bulaşanlarla birlikte çok güzel olacak diye düşünüyorum. Sucukları asla ekmeğin arasına böyle koymayın arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bazı tostçular yapıyor. Bu kendi düşüncem. Bunları tost makinesinin üstünde ilk öncelikle bir pişirin. Evet. Aslında siz şey de kullanabilirsiniz. Sosis. Sosis de kullanalım mı istersen?
Sosis ve salam.
Ekmeklerim kızarıyor. Şimdi size öyle bir şey yapacağım ki atomun atomunu yapacağım. Hazır mısınız? Bakın şimdi. Bu arada ekmeklerimizi unutmayalım. Şimdi bu sosislerimizi bir doğrayalım arkadaşlar.
Battling and I never lose. We some motherfucking warriors.
Ekmeklerimiz hazır. Çıtır abi, sert, mis gibi oldu. Şimdi biraz daha koyalım. Şimdi olayın ana kısmına geçiyoruz. Şöyle bir elime tereyağı aldım.
Oy.
Sosislerimizi ilk öncelikle bir kızartalım abi. Ben hiçbir şeyi çiğ koymayacağım. Ona kadar isterseniz bir de bir kaşarı açalım arkadaşlar. Şöyle.
Tadı nasıl?
Kaşar peynir tadı var.
Kanka mis gibi kokuyor.
Arkadaşlar şimdi sucuklarımı dizmeye başlıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunlar e, şey olacak. Emir, nasıl bir tost bekliyorsun?
Kanka. Bence güzel bir şey olacak ya.
Peki ketçaplı sever misin?
Ketçaplı olsun tabi.
Ketçap içine e, dökülür ama çok tat vermez. Ekmeğin dibine sürülürse daha da çok tat verir.
Kanka burada turşu var. Turşu katacak mıyız?
Turşu katılır ama sen istemediğin için katmayacağım. Emin istemedi arkadaşlar bu arada.
Turşu aslında dedim ki şimdi tost makinesinin içinde böyle tadı gider filan diye düşündüm. Hiç gerek yok.
Yok, tost makinesinin içinde bu arada turşu koy, içine koyulur ekmeğin. Tosta koyulmaz, kaşar da koyulmaz. Bakalım nasılmış bu.
Nasılmış bu diyerek kaşarı bitiriyor. Kendisi de kaşar olduğu için.
Güzel. Kardeşim ne diyorsun ya? Bunun çok pişmemesi lazım bu arada. Hazır mısın Emin? Başlıyoruz. İlk öncelikle ben sucuk koyuyorum. Arkadaşlar sucukları dizdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buna kaşar peynir ekleyeceğim. Bir tane abi. Çok değil. Bir tane kaşar peynir. Şurada sosis eklediniz ya gençler. Hemen ardından bir tane daha kaşar geçiyorum. Çift kaşarlı. Ondan sonra tekrar çok kaşarlı seviyorsanız bir tane de ekleyeceğim. İşte kardeşim buna gerçekten tost denir. Şu an bu tostun kralı.
Kapat.
Hmm. Şu ses çıtır ses abi. Bak şimdi. Görüyor musun kaşarı? Görünüyor mu?
Gözüküyor.
Gerçekten bu tostun kralı.
Baya bir ketçaplı yapacağım. Şöyle. Evet. Şu an bu üç tanesi de pişsin, tostlarımız hazır. Bir tane de sadece kaşarlı yapacağım. Sadece kaşar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar Emine bir denemelik veriyorum.
Aşçı mısın mübarek?
Tost dediğiniz böyle olacak abi. Tost budur Emin.
Oo, ip gibi.
İlk ben bir tadına bakacağım.
Selamünaleyküm. <laughs> Deniyorum kanka.
Dene bakayım.
Oo, çok güzel. Ne yapmışsın lan?
Ketçap yok. İçine bir de turşu koysak tadından yenmezdi.
Yemin ederim dostlar on üzerinden yüz veriyorum abi, çok güzel yapmışsın.
Evet arkadaşlar, videomuzun o zaman sonuna gelelim. Böyle bir tost yaptık. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.
Hayırlı bayramlar.